Joker TCG kanalına hoş geldiniz One Piece sevenler. Ben Erol Mehmedov. Merhaba arkadaşlar. Kart Market'ten, Dortmund'dan güzel bir ürün aldım kendime. Ve bunları da buldum orada satılıktı. Dayanamadım, aldım. Orada aradığım bir kart oluyor normalde. OP2'de, o da bende olduğu için gösteriyorum. Şunun pre-release'ini bayağı seviyorum ben, Don Quixote Flamingo olduğu için. O yüzden ekstra çıkarmaya çalışacağız buradan. Bakalım çıkacak mı? Ama ilk önce şu promoyu açmak istiyorum arkadaşlar. Bu haftanın videosu bu olacak. Bu çok heyecanlıyım. Ben bunu ilk çıktığında aldım Top Price'tan. İlk çıktığında 90'da ama 85'e düştüğünde daha fazla düşmez, yükselir diye korktum. Riske atmadım. Ve aldım. Bir aralar 45'e düştü ama şimdi yine 70'e falan çıktı. Oo, çok güzel ya. O texture'ları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir texture'ı var. Centering'ine bir bakalım. Oo, bu ona benziyor arkadaşlar. Penny sleeve'im kalmadığı için geçici olarak şöyle bir Pokemon sleeve'ine koyacağım onu. Bunlar da güzel diyebiliyorum. Hem sarı renginde tuttu. Oo, heyecanlıyım, bayağı çok güzel ya. Texture böyle o kadar belli olmuyor bunun şeyinden ama çok güzel kart. Bakalım ne çıkmış burada ekstra. Bu bir collaboration'da. Ne çıkıyormuş burada? Poster OP10'un ve ST21'in. İlginç. Oyunu oynamak istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız buradan linkleri görebilirsiniz. Bandai'nin orijinal application'dan ve benim videolarımı da izleyebilirsiniz tabii ki. Hemen bunu geri koyalım.
Bu şey gibi ya. Pokemon'un Van Gogh var ya. Yükseliyor sürekli promo. Öyle bir promoydu. Bedava dağıttılar oraya dükkana gidenlere. Aslında şey yapmak varmış. Uçağa atlayıp ne kadar alabiliyorsan ekstra 2-3 kere sıraya girip işte bir dahaki sefer öyle yaparım herhalde. Çünkü de bayağı gördüm. Bayağı alanlar olmuş. 8-9 kopya. Güzel fırsatmış. Bence değerdi. Dortmund'a bir gidiş geliş yapılabilirdi bu kart için. Çok güzel. Şimdi adamlar nasıl tutmuş bunları açmadan OP2'den ya. İlk bundan başlayalım. İki kart olduğu için direkt keserek açacağım arkadaşlar. Ve önceki videolarımı izleyen bilir. Dikkatli kesin, bir tane donumu kesmiştim ben. Don Quixote Flamingo OP10'da. Santa Maru. O Nico Robin. Nico Robin güzel kart. Alırım. Alırım, severim. Eski oldukları için bak pakette dura dura hafif şey yamulmuşlar gibi. Binder'da tutmak gerekecek veya birazcık nemli ortama maruz bırakıp öyle binder'a toplamam gerekecek. Bu He-Man'e benziyor ya. King Dev. Oo, ikinci paket, ikinci kız. Boğa. Üf, süper. Süper, 2'de 2 hit yaptık arkadaşlar. Bilmiyorum, bunlar ucuz ama ben seviyorum ya pre-release paklarını. Damgası olan kartların genelde fiyatları yükseliyor. Ve bazı artlar normal art olduğu için Crocodile'li Tsuro bu siyahlarda staple bir kart. Eksi 2 veriyor. Ve 2K counter. Bu Otama'nın siyah versiyonu gibi düşünebilirsiniz kırmızılarda. Eksi power veren ve 2K counter olan bir kart.
Siyahlarda staple. Para yapar diye düşünüyorum. Gene bir nevi Mino Koala. İyi, güzel. Not good, not bad. 2'de 2 hit attı başta. Sonra 3'te 3. 4'te 4 atamadı ama. Bir de lider çıkıyormuş. Lider yok ama. Dodon. O Makino. Bu da bir hit arkadaşlar. Kırmızılarda ele Zoro metasındayken staple olan bir kart. So far so good. İyi, güzel. O bu da staple gibi bir şeydi. Curly. Dadan. Luffy'nin annesi diye kabul ediyorum ben artık bunu ya. Crocodile Terror'sını geçtim gibi. Şaka şaka. Oo, Tashigi. Bu da hit ya. Kızlar beni seviyor. Hisoka. E bu da güzel. Güzel ya. Çok komik olmuş. Yara bandıyla. Moji. Bu Cabaji ekstra kartı ya. Banlı olmasaydı baya güçlü olurdu Nami destesinde. Daifugo. İlginç. Baya güzel hitler çıktı ya. Ben bu kadar hit beklemiyordum açıkçası. Doflamingo eksik ama. O film Jinbe iyi güzel. O ikinci Nico Robin. İkinci Nico Robin. Full ikizde film çıktı ya. Süper. Başka kaldım kalmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkürler.